Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Petrolhead'ın yapımcılarının yeni bir oyun demek isterdim ama aslında çok da yeni bir değil. <laughs> Oyun geçen sene on yedi Ağustos'ta çıkmış ama tabii ben e, bilmiyordum. Geçen tesadüfen öğrendim. <laughs> Yani işte Petrolhead'a falan bakarken öyle bir geçen tesadüfen öğrenmiş şey oldu. Neyse. Ee, oyunda bize B M W vermiş ilk. Veriyor yani. Normalde Petrolhead'da Golf veriyordu. Burada Peugeot e, kaç iki yüz sekiz mi bu? Öyle bir şeydi herhalde. Golf var. İşte Arteon. Yani Petrolhead'deki birçok araba burada var. Toyota Corolla işte. Ya çoğu araçta bende vardı zaten biliyorsunuz. Hala daha var. Tabii silmediğim oyunu <laughs> olarak. Hani şu araba bile var. Şimdi şöyle bir bakalım. Ee, bunda e, petrol pas, yani petrol hatta petrol pas diyorlar. O olmadığı için mesela hani oraya gelen araçlar da olmadığı için direkt parayla veya da altın alabiliyoruz. Arkadaşlar. Örnek vereyim bir tane. Mesela Tesla Cybertruck. Normalde petrol hattı olsa işte petrol pastayı falan veriyor ama burada on beş bin altın alabiliyorsunuz. Yani alınabilir mi? <laughs> Deneriz. Denemek zarar gelmez. Ben şu arabayı çok merak ediyorum. Bu araba böyle makam arabası gibi, aynı hani bayrak falan. <laughs> Şuraları Türk bayrağı falan koyabilsek var, çok güzel şey olur hani böyle sanki. Ya tabii size G Kasım, G Kasım bu arkadaşlar. Of, on beş bin lan. iki bin on beş. O çok güzel. Abi niye hep bunlar? Ya çok pahalı. Şu da, şu da altınlıydı herhalde veyahut da şeydi altı bin iki yüz. Bu bende var mıydı ya? Sanki bu da. Şu da şey Cadillac mı? iki yüz yirmi yedi bin. Aa, aslında bu alınabilir. <laughs> Bu Cadillac herhalde arkadaşlar. Tam emin değilim. Yani son demeyin abi Cadillac falan değil de o falan demeyin. Olması lazım. Bu da şey, şeylerde oluyor. Ee, yani böyle mafyalarda da oluyor ama şeylerde de oluyor sanki. Bildiğim kadarıyla. Şurada bir başka bir Mercedes. beş bin altı. Bu da e, S altı yüz serisi falan herhalde ama S serisi olması lazım. Bu da böyle makam işte belediye şey. <laughs> O araçlardan. Burada bir e, şey var. Rolls Royce mu Bentley mi bu acaba? Bentley'e benziyor.
üç yüz on bin ya, bu araba bu kadar niye ucuz acaba? <laughs> İkinci el mi? Ee, burada da bilmiyorum yani, ya çok güzel arabalar da var, çok değişik arabalar da var. Neyse. Yani dediğim gibi i sekiz mesela ben i sekizim Aa, üç yüz bin alabiliyoruz, güzel. E, ucuz alırız. Bir ay boyunca girerek almıştım normalde. Yani neyse. beş bin altın. Bu da Ford'a benziyor biraz çok. Yani ön kısmı Ford Ranger'ın önüne benziyor şöyle kimse. altı yüz bin. Şu araba da çok bir petrol pasımına göre on dört bin. Öf. Ama ne olur bilmiyorum bu araba. Evet. bir milyon. Tamam ya. Bir ses kısalım da şey olmasın. Sıkıntı olmasın sana. Ee, şimdi ilk önce kariyere bakalım arkadaşlar. Bence. Sürüş varmış burada. Ee, normalde şimdi diyeceksiniz abi birinci bölüm <laughs> ikinci bölüm oynanmış. Keşke oynaman lazım diye. Ben de bir video çekerim arkadaşlar. <laughs> Olmadı. <laughs> Teknik bir arıza oldu. O yüzden şimdi tekrardan çekmeye çalışıyorum. <laughs> Ama tabii oynandığı için oyun artık ikinci bölüme atamış kendini. Hadi ikinci bölümleri de göstereyim sizin için. Bir dakika, ben de çok bir şey merak ettim. Ha, normal. Demin kornaya bastım tabii yani. Artık siz tabii bilemediğiniz için, çünkü <laughs> kayıt olmadığı için. Ha, kayıyor lan araba. Ben de bir ilk bölümde bir kere vurunca hemen kaza yaptıydı. <laughs> Sakın vurma. Hayır. <laughs> Neyse ya. Ben e, ana menüdeyim. Diğer bölüm biliyorsunuz, şimdi bununla uğraşmayalım iki saat. Zaten oynamışız. Ya bildiğiniz üzere direkt hep park yapıyoruz falan işte. Bu oyunda. Ama arkadaşlar bir özellik var, çok beğeneceksiniz. Ben beğeneceğinize eminim. Hani ya diyeceksiniz ki keşke Petrolhead olsa, Car Simulator'da olsa. Car Simulator'da var mı? Yok. Petrolhead'da onun da yok. Evet, onun da yok. Yani Petrolhead'ın bir üst modeli. Öyle diyeyim size. Siz öyle anlayın. Nerede lan bu araba? Hayır. Ha. Neyse. Biz niye bugün yapamıyoruz ya? Neyse arkadaşlar ben direkt şey geçeyim. Neyse. <laughs> Online'da göstereyim. Online'a geçelim. Bundan sonra yaparız olmadı. Şimdi askere katıla girebiliyor muyuz bakalım. Girmiyor. Okey. Hemen şuradan. Yani odamıza kimse gelmesin diye. Şöyle bir şey yazalım. Sakın bunları ezber, o şifreleri ezberlemeye kalkmayın. Çünkü sürekli karışık bir şeyler yapıyordum. Siz de biliyorsunuzdur yine. Hı? Benzin istasyonu varmış. Hmm, gitsek mi acaba? Şimdi tam onu deneyecektim ben en son video çekiyorum. Orada bir sıkıntı olmuştu. Evet, şunu deneyeceğim bir saniye. Evet, dur, ilk önce bir benzin alalım.
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Ha, şuradan ayarlayacağız. Oyun ayarları. Tamam. Ne oluyor lan? Dur. Hadi be. Hmm, adımız değişmemiş. Ben değiştirdim onu. Ya, gerçi değiştirmemiştim zaten. <laughs> G S. Dur bakalım, buna girmez. Regular iki buçuk plus iki yetmiş beş, Premium üç buçuk, dizel iki yetmiş beş. Bu hangi yılın <laughs> benzin fiyatları? Abi tanker getiriyorum bak. Bu fiyatlara. Keşke iki yetmiş beş üç lira olsa ya. Neyse.
Biraz sıkıntılar var arkadaşlar. Onları halletmemiz lazım. Ve buradan da ya dur artık bir yerinde dur da. Herhalde base'inde oldu. seksen lira kestiğine göre. Hmm, kırk lira kesti. Evet. Base'in parası kesiyor. Şimdi bir özellikler göstereyim. Sonra bırakalım. Hava durumu. Şöyle bir fırtına da yapalım. Birden fazla şey yapabiliyor muyuz? Yani. Hmm, bir taneymiş. Öyle bilmiyoruz. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük burada bu kadar bitirelim. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.